Oh, hava bugün ne kadar güzel ya. <laughs> Efendim bilimsel bir araştırmaya göre çıtır çıtır hamsi yemek insan sağlığına çok iyi geliyormuş. <laughs> Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. O zaman bir falımıza bakalım. Evet. Efendim falımızda Galatasaray ve Trabzonspor'a karşı kabaran bir şey var. <laughs> Üç vakte kadar da Fenerbahçe'nin şampiyonluğu gözüküyor. Çok güzel. Şu hayatta Trabzonspor'a koymaktan daha keyifli bir şey varsa o da hakeme rağmen Trabzonspor'a koymaktır. Evet, yapı her zamanki gibi yine görevini yaptı. Yine Fenerbahçe'yi doğradı ama Fenerbahçe ne yaptı? Bu sefer yapıyı da yendi. Yemin ediyorum yüzsüzlük, arsızlık, utanmazlık parayla olsaydı bu herif kredi çeker gene bunları yapardılar. Herif gidiyor hakem desteğiyle Trabzonspor'u yeniyor. Hala diyor yapı var ya. Hala diyor yapıyı yendim ben diyor ya. Ulan senin kendi yöneticin çıktı. Dedi ki Trabzonspor'un golü verilmedi diyor. Sen utanmıyor musun bunları konuşurken he? Hani diyorlar ya öper misin sabaha bırakırsın. Bunu sabaha bırakmamak lazım. Bunu direkt öpmek lazım. Ulan ilk yarıda buz gibi golüm verilmedi. Buz gibi golüm. O golüm verilseydi eğer ben sana ne yapacağımı biliyordum. Yapıyı öyle bir güzel tezgahlamış ki hakem daha vuruş yapılmadan hemen düdüğünü çalıyor. Niye? Çünkü VAR müdahale etmesin diye. He. Ondan sonra Tadic'in iki tane sarı kart görmesi lazım. O son dakika gol atan Keltoş var ya, onun gol atmadan önce kırmızı kart görmesi lazım. Ama tabii bunların hiçbirini görmüyorsun değil mi? Yine o meşhur lafı hatırlatıyorum o zaman. Fenerbahçe haksızlığı hak olarak kabullenmiş bir kulüptür. Sen bu kafayla devam et. Sen devam et bu kafayla. Bu kafayla değil on sene, yüz sene bile şampiyon olamazsın. Ne oldu akrabam, eski konuşma tarzına dönmüşsün. Geçen bilim diye zırvalıyordum burada. Bizim bilim kurtaracak ya. Futbol boş iş ya. <laughs> Ulan hamsi buğulama. Zaten iki tane yalandan penaltı kazanmışsın. Daha ne istiyorsun? Canımı mı istiyorsun he? Sürekli penaltı kullandı maçta. Sürekli penaltı kullandı. Ulan benim yüzde yüz bir tane penaltım verilmemiş. Göz göre göre Banza'nın eline çarpıyor. Yüzde yüz penaltım verilmiyor. Üstüne üstlük kırmızı kartını vermiyorlar. Daha hala siz konuşuyor musunuz la? Hala konuşuyor musunuz yüzsüz herifler? Şu yüzsüzlüğü görüyor musun akrabam?
Bir şey diyeyim mi? Hepinizden nefret ediyorum lan. Hepinizden tiskiniyorum. İğrenç insanlar. Lanet gelsin sizinle tanıştığım güne. İğrençler, pislikler, münafıklar, iğrençsiniz. Ulan keşke hepinizi gözümün önünde çatır çutur sikseler be. İğrenç insanlar ya. Ulan ne güzel jimnastik kulübüydüm ya. Nereden bulaştım ben bu futbola? İğrenç bir oyun bu futbol ya. Kendi evinde Kasımpaşa'ya üç tane nasıl yiyorsun, nasıl kaybediyorsun ya? Sene olmuş iki bin yirmi beş amına koyayım. Halen daha Aytaç Kara'dan gol yiyorum lan. Üzme kendini akrabam, yapı var ya, yapı var tabii oğlum. Yapı yüzünden yenilmişsindir. İyice bir kontrol ettin mi? Kesin yapı yüzünden kaybetmişsindir. Ne oldu? Derbiden sonra bir hafta boyunca ağlıyordun. Yapı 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 diye. Çok güzel yapıştırdılar değil mi oğlum? Bak oynamadan bile puan farkımız yine en sevdiğin rakamda kaldı. Kesin yapının işi. Adam bay geçtiği haftada bile maç kazanıyor. Nasıl yeneceksin? Yenemezsin ki. Bu nedir sevgili dostlarım? Bu nedir biliyor musunuz? Hı? Tebrikler havlu. Doğru bildiniz. Evet. Şimdi normalde insanlar bununla elini yüzünü kurularlar. Ben sen çok atmayı severim. Evet, ben bunu atmaya bayılırım. Özellikle Kasım aylarında ben bunu manyak gibi atarım. Fırlatırım. Evet. Ne haber canım kardeşim? Sana da koydular değil mi? Ay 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 gel. Gel gel gel, burası kaybedenler kulübü. Gel oğlum, panayır var amına koyayım gel. Üç yıldır Kasım ayında lige havlu atıyorum. Üç yıldır havlu, havlu, havlu. Havlusunu ayrı, Kasım ayını ayrı sikeyim. Mourinho hocamın açıklamalarını duydunuz mu? Diyor ki bana bu ligi anlattılar. Bu yapıyı anlattılar ama yarısını anlatmışlar. Az bile söylemişler diyor. Ben şok oldum diyor. Böyle olduğunu bilseydim diyor, ben buraya gelmezdim diyor. Ya gördün mü? Saçma sapan yapınız yüzünden şimdi tüm dünyaya rezil olduk. Mourinho dünyaca ünlü tanınan birisi. Mourinho'nun açıklamalarını bütün dünya basını takip ediyor. Tabii canım tabii, dünya basınının da çok da çükündeydi senin ağlak hocanın açıklamaları. Ulan zaten Mourinho dediğin adam dünyada hakem yüzünden ağlamalarıyla bilinen bir hoca. Her yerde ağlıyordu zaten. Roma'da da ağlıyordu, Tottenham'da da ağlıyordu, her yerde ağlıyordu. Bilseymiş gelmezmiş. Fener gibi söğüşleyecek birini bulabilir miydi acaba? Onu bunu bilmem de Trabzonspor olarak biz bu lig için çok şerefliyiz. Asıl Fenerbahçe olarak biz bu lig için çok şerefliyiz. Halt etmişsin sen. Asıl Galatasaray olarak biz bu lig için çok şerefliyiz. Evet, gerçekten de bu kadar şerefli insanın arasında bulunmak benim için bir gurur kaynağı. Şeref duydum efendim, gerçekten de. Zaten herkes şerefli amına koyayım. Kimse çıkıp da bu lig için fazla şerefsiziz demez ki. Tabii canım, bu lig için fazla O Ç'yiz demez kimse. Herkes şerefli. Çok güzel. Şerefli insanlar çok güzel. Üç maçtır Kasımpaşa beni yeniyormuş. Son üç maçtır Kasımpaşa beni yeniyormuş. Geçen sezonda aynı skorla gelmişler benim stadımda üç bir kazanmışlar. Bu Kasımpaşa'nın hocası var ya, Sami Uğurlu. Beşiktaş'la dört maça çıkmış, Beşiktaş'a karşı dördünü de kazanmış. Sami, Sami, siktin bizi Sami, Sami, siktin bizi Sami. Immobile de sakatlandı.
Immobile de sakatlı. Bu lig için fazla cenabetiz. Immobile'de iki maçı yokmuş. Sami, Sami.